Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Bugün yanımızda Cemre Baysel var. Bence çok eğleneceğiz. Onu hissettim Cemre'yi tanıyınca. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Nasıl gidiyor? İyi gidiyor, güzel gidiyor. Yeni bir işe başlıyoruz. İnşallah. Eylül'de.
Açıklayabiliyor muyuz?
Tabii açıklayabiliyoruz değil mi?
<laughs>
İşimize başlıyoruz. Bangır bangır. Şu an medyada. Başlıyoruz. Onun için koşturuyoruz. Provalarımız, hocalarla görüşmelerimiz, spora gidiyorum, geliyorum falan filan derken öyle.
Ya senin için güzel içerik hazırladığıma inanıyorum.
Hı.
Oturdum soru yazmak için. Dediğim gibi sen az önce konuştuk ya, empati kuruyorum. Hani bu konuda ne der acaba diye merak ettiğim şeylere genelde yoğunlaşmaya çalışıyorum. Şey demişim mesela, oyunculuğun A, B, C'sini sorsam A, B ve C ne olur sence diye soracağım. Bana bunu anlat mesela. Oyunculuğu 3 maddeyle açıklayla aynı soru aslında.
Oyunculuk. Bu bir farklı bir şey ya. Hani şu an ben oyuncuyum demek için çok iddialı bir kelime oldu.
İşte ha.
Ben oyuncuyum. Hani
Ya ben starım desen bence de bir problem yok. Sence iddialı olabilir ama sence oyuncuyum demek niye iddialı olsun?
yani şey oynamaya çalışıyorum diyelim.
Ne kadar mütevazı konuk.
Hani bana <laughs> öyleymiş değil mi?
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Yani bana verilen bir şeyi ben yapmaya çalışıyorum.
Tamam da ben yapamıyorum mesela. Sen yapıyorsun demek ki.
Oyunculuğun o zaman ne diyelim A, B, C'si? His diyelim. His, doğru his. Çünkü ben eğitim almadım. Ben hissettiğime göre oynuyorum. Oynamaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. His diyelim.
Nasıl hissediyorsun ki?
İşte o an ne hissediyorsam.
Ha, onu.
O an yani bir de şey artık yıllar geçtikçe hani bu karakter nasıl hissedere giriyor insan hani. Cemre olarak ben bunu hissederim, bunu yaparım. Ve Ayşe ne hisseder, Fatma ne hisseder falan diye düşünüp his.
Karakterin oradaki duygusunu mu hissetmeye çalışıyorsun inandırabilmek için, yoksa o karakteri inandırabilmek için kendi duygunu mu, yaşadığın bir şey mi zihninde ön plana çıkartıyorsun?
Evet, evet.
Bunu hep merak etmişimdir.
Ya diyorum ya hani Cemre olarak şunu yaparım ama Ayşe farklı bir karakter hani Cemre ile Ayşe aynı değil.
Evet.
Ayşe'ye göre hissetmeye çalışırım ben. Ayşe'nin duygusuna göre hareket etmeye çalışırım.
Çok zor ya, değil mi?
Tabii işte önemli olan da bu ama oyun oynamak değil. Oynamayacaksın zaten. Hissedeceksin. Yani çok şu an bilmişlik de yapmak istemiyorum hani.
Aynen aynen, bayağı sen burada.
Aynen hani neyim kimim ki şu an tüyo veriyorum şey yapıyorum ama benim eğitim almadığım için hani rahat rahat söyleyebileceğim şey ben hissettiğim yolda yürüyorum. Hissettiğim şeyleri yapıyorum ve okey de geliyor yani hani.
Çok iyi. O.
His diyorum A'ya.
B ne?
Özgürlük olabilir.
Yani dediğim gibi yine Cemre olarak bunu yaparım ama Ayşe olarak bunu yapmam, bunu söylemem. Ama özgürsün orada. Aklına ne geliyorsa yapabiliyorsun.
Oyuncular kendi ismi ve karakterlerinin ne oynamak isterler mi acaba? Böyle bir şey var mı sence?
Nasıl?
Cemre'sin ve bir karakterin, bir yaşantın var.
Hı. Evet.
Ama sana gelen roller hep bir şey geliyor ve sen onu canlandırıyorsun.
Evet. Hı hı.
Seni direkt anlatan bir şey sana gelse ve sen aslında oynamasan nasıl bir şey olur?
Yaparım.
Onu merak ettim.
Zor olur bence.
Değil mi?
Çok tehlikeli olur.
Garip bir şey oldu şu an ya.
Evet. Aynen.
İlginç. Hangi sinema filmi teklifine 3 gün uyumayı unutursun demişim. Ha, öyle bir teklif geldi ki yemek yemeyi unuttun 3 gün.
3 gün uyuyamadım.
Uykuyu seviyor musun?
Çok.
Ha işte güzel bir şey söylemişim o zaman. 3 gün uyuyamıyorsun.
Türkiye için tabii ki de her yönetmen, her yapım şirketi falan okey yani. 2 gün uyumayabilirim. Ama hani bir Warner Bros., bir DC Comics falan varsa 3 gün 4 gün uyumam yani.
Uyumaz.
<laughs> Yani bana deseler gel The Shining'i çekelim tekrar. Gider çekerim hani. Nasıl uyuyayım 3 gün?
Şimdi herkesin bir anısı, mesleki şaşkınlığı vardır demişim. Seninle bugüne kadar yer aldığın bu kadar projede bir anı, bir böyle görünce şaşırdığın, aklına gelen direkt sette olan bir şey.
Anı mı?
Evet evet.
Çok komik yani her sette, her sahne komik geçiyor. O şu inanılmaz komik de diyebileceğim bir şey yok yani. <laughs>
Challenge kısmı seni biraz daha hareketlendirecek bir bölüm. Hayatında
Hmm.
isim isteyeceğim burada. Hayatında diye başlıyoruz. En sinirli
Sinirli biri yok ya.
hayatında.
Yani öyle o öfke kontrolü <laughs> yapamayan.
Yo, bu şey de olabilir. Sadece öfke değil. Peki en saf?
Yok.
Saf da mı yok?
Yok.
Hayatta kimler olduğu çok merak. En çok para harcayan?
<laughs> Ben
Ne alırsın genelde?
ne alırım? Ayakkabı alırım, üst baş alırım.
En sorumsuz.
Sorumsuz biri de yok.
En şaşırtan.
Şaşırtan annem diyeyim.
Neden?
Her şeyde şaşırtır beni. Bu kadar nasıl yapabiliyor bu kadın dedirtir yani.
İyi mi kötü mü?
İyi tabii ki de.
Ha.
<laughs>
En kıskanç.
Babam.
Vay.
Babam, abim, beni, annemi, her şeyden, herkesten kıskanır. Hani şey olarak hani sahiplenme, koruma o anlamda hani.
En son en çok bölümü. En son en çok istediğin şey neydi demişim.
Bir paten kaymaya yükseldim. Bilmiyorum hani öğrenmek için. Sonra düştü gitti o. Scooter istiyorum elektrikli.
Fikir, hayal mi düştü, paten kayarken mi düştün?
Fikrim düştü gitti.
Ha.
Yükselmiştim indi. Yok şu an.
O zaman bir şeyi gerçekleşmeden de yükseldiğin bir şeyi kendi kendine deneyimlemene gerek yok. Kendi içinde duygusu ölmesi için.
Öyle bir hevesti geldi gitti.
Ha. En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Ha, dün gece hüzünlendim.
İlk kedimin 5 yıl olmuştu öleli. O geldi aklıma hani 1 Eylül diye.
İlk kedim şu anda da mı kedim var? Hı.
Şu an 2 tane var. İlk kedim 5 yıl birlikteydik.
Hı.
5 yıl olmuş öleli.
Vay.
Onu gördüm, ona bir üzülmüştüm. Ay dedim kıyamam. Öldü. <laughs>
En son en çok neye şaşırdın?
Oo, çok büyük bir şeye şaşırdım.
Neye şaşırdın?
Ama anlatamam.
Ha, özel bir şey.
Evet. <laughs>
Anladım. Seninle bağlantılı özel bir şey mi, başkalarıyla ilgili?
Başkalarıyla ilgili çarpıcı şeyler öğrenmiştim.
En son en çok neye hayır dedin?
Hayır ne olur? Kostüm provasında bunu giymek istemiyorum. Hayır demişimdir hani.
Ha, diyor musun?
Tabii canım. Bunu giymem diyorumdur.
Diyorsun.
Niye demeyeyim?
Ne bileyim, insanlar şey yapar ya genelde.
Yok derim.
Uyumlanmak için.
Bunu giymem derim. Yani şey için hani karakter çıkarmaya çalışıyoruz.
Cemre Baysel sette asi olduğunu itiraf etti.
Ama gerçekten bir şey yanlış şey mi dedim ya?
Başlık nasıl manipüle ettim şu an? <laughs> Takılıyorum ya.
Hani yeni bir karakter yaratıyoruz. Yeni karakter çıkması için doğru şeyler giyinmesi, harika olması gerekiyor ve insanlar bunun için fikir alışverişi yapabiliyor.
Hı. Tamam canım, bir şey demedim yani bu konuda.
Okey.
Moda ile stil ara niye o zaman sen kıyafet seçiyorsan?
Yo. Kendime yakışanı giyiyorum.
Vay.
<laughs>
Şimdi boşluk kısmı, boşluk doldurma kısmı. Çoğu kişi öyle biliyor ama aslında doğrusu nokta nokta nokta.
Ne ben dolduracağım.
Evet.
Yanlış bilinen bir şeyi doğrusu mı?
İstersen senin adına ben doldurayım, daha keyifli olur. Sen de kabul et altına imza <laughs> anlat ondan sonra.
Olabilir. <laughs> Aynen derim. Benle ilgili bir şey olmasa genel hani insanların
Tabii tabii o olabilir hadi. İlk defa bak bu soruyu evet böyle değiştirebiliriz. Hiç aklıma gelmedi bu soruyu böyle değiştirmek.
gerçekten mi?
Evet evet. Olabilir.
Şey olsun.
Bir dakika, insanlar sen ne söyleyeceğini çok merak ettim. Çoğu kişinin yanlış bildiği insanlarla cevabı çok merak ediyorum.
Doğru yanlış bilinen ama doğrusu. Çay harareti alırdaki çayın o çay olmaması.
Ha, öyle bir şey.
He, olmaz mı?
Olur. Bence de insanlar yanlış biliyor bence çay çünkü.
Kelebeğin ömrü bir gün değil falan. Hani Frankenstein'deki Frankenstein'ın o canavarın adı olmaması, onu yapan doktorun adı olması.
Evet. Şimdi böyle cevaplar vereceksek soruları ben daha başka değiştireceğim şimdi çok. <laughs>
Niye? <laughs>
Tamam peki devam edelim. Sadece nokta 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 anlarımda huysuz olurum. Hangi anlarımda huysuz olursun?
Erken kalktığımda huysuz olurum.
Biliyorum.
Evet, erken kalktığımda, uykum aç olduğumda huysuz olurum. Bir yanımdakinin enerjisi düşükse huysuz olurum.
<laughs> Yok, üstüme almıyorum, vurgulama biraz.
Ya sen için evet. <laughs> Evet.
Anladım, doğru. Mutluyken bana nokta nokta demek tadımı kaçırır.
Tadımı kaçıracak muhabbetler yapıldıysa tadım kaçar. Hani
Tamam işte ne o muhabbetler? Nasıl siyaseten cevaplar ya? Böyle bir şey. Mutluyken.
öyle ama.
Ama mesela örnek istiyoruz bu bölümde. Mutluyken ne demiştim değil mi?
Terliyorum.
Terletiyoruz.
Hayır, tulum çok kalın geldi.
Ha, o yüzden mi?
<laughs> Eskileri hatırlatmak.
Hangi eskileri?
Kötü olan yaşanmış bir olayı tekrar gün yüzüne çıkarmak.
İlişki anlamında mı?
Yok genel olarak.
Ha. Peki. YouTube izliyor musun?
Yemek tarifleri falan bakıyorum. Sayılıyor mu?
Sayılmıyor. Şu an ya şey yapacaktım.
Çöp mü ettim bu şeyi?
Tamamen <laughs> bölümün içinden geçtin ya.
<laughs> Hadi ya. Gitti mi?
Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Anladın ama galiba bölümün içeriği ne olacağını. YouTube'la ilgili.
YouTube'da izlediklerimi mi soracaksın?
Hayır, mesela en şaşırdığın video izlerken. En kahkaha attığın.
Yani şöyle, karantinada şey izliyorduk. İzliyordum yani. Tarihi, gizemli şeyler olur ya.
Belgesel tadında şey.
Hı hı. Onları izliyordum. Onlara wow şaşırmıştım hani.
Ya o tarz kullanıyorsun YouTube'u muhtemelen. Eğlence aracı değil, biraz daha öğrenme aracı mı?
Yani evet.
Şimdi öyle bir bölüm ki. İşte ben yazdım. Arkadaşlarımla paylaştık işte, ekiple değerlendirdik. <laughs> Şimdi anlıyor Mücahit. Ben çok inanıyorum bu bölümün gerçekten çok keyifli ve özgün bir içerik olduğuna. Fakat anlatmakta zorlanıyorum. Şimdi deneyeceğim anlatmayı yine. Israr ediyorum. Kaçıncı program hala anlatıyorum bu bölümü.
Hı.
Konuklar anlamıyor genelde. Yani şöyle, bizim istediğimizi alamıyoruz. Şöyle bir bölüm. Başlayayım. Sadece o bilecek bölümü. Tamam mı? Yani soru soracağım. Cevabı sen o konunun cevabı kimeyse ona vereceğim. Ben kim olduğunu sormayacağım.
<laughs> Çok iyi.
Aynen, biz bilmeyeceğiz onun kim olduğunu.
<laughs>
Sadece hikayeyi dinleyeceğiz.
Aa, hı. Okey.
İlk soruyla anlayacaksın zaten konuyu. Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Ama bana veya bize değil, ona anlatmanı isteyeceğiz. İşte.
Aha, bir şey olmuş. Onun öyle olmadığını.
Aynen. Herhangi bir şey olabilir. Geçmişte kalmıştır. Yanlış anlamıştır ve toparlama imkanı olmamıştır. Mesela setten çıktın. Diziyi izleyen hayranlar geldi. Seninle biri fotoğraf çekilmek istedi. O an hakikaten eve gitmen lazım yani. Aa, başın dönüyor falan. O sıra ya şu an müsait değilim böyle yaptın. İnsani bir reaksiyondur bu. Ama o daha sonra bunu tweet atmıştır, yazmıştır, hakkında eleştirmiştir ama sana aslında haksızlık bu baktığında. Sen mesela o kadına cevap verebilirsin. Ya böyle olmuştu ama aslında orada gerçekten düşüncem buydu. O yüzden çekilemedim fotoğraf seninle diyebilirsin. O geldi aklıma.
Hı. Çok güzel.
Bence yani olabilir diye.
Bence de harika.
Ama olmasın, bu başka bir şey. <laughs> Ya mesela şu olabilir. Hayır demişsindir. Sana duygularını ifade eden birine.
Hı.
Hayır demişsindir. Ama o hayır ya o farkında değildi.
Ama vazgeçtim evet değil mi? Ne?
Yani şeyi bilmiyordur. Yıllar geçmiştir ama niye hayır dediğini bilmiyordur mesela. Ama öyle olmadığını, aslında asıl sebebinin bu olduğunu. Bir şey demişsindir. Hayır, o sebep öyle değildi. Böyleydi. Demezsin bu arada, bunu da sesli düşünüyorum şu an.
Tabii canım öyle bir şey.
Tabii denir mi öyle bir şey?
<laughs>
Nereden denir?
Ki bir de açıklama yapmam hayırsa hayırdır o yani. <laughs>
Direkt hayır.
Hı.
Hiç. Ama değer verdiğin biridir belki onu söyleyen.
Teşekkürler derim. Beni kaybetmek istemiyorsa.
Demesin.
Ha.
Peki. Empati.
Ay çok bu seni şey yapıyorum, zorluyorum şu an.
Beni niye zorluyorsun? Sohbet ediyorum. Benlik bir şey yok.
Ha, yapamıyor, edemiyoruz ya şu an.
Sen yok. Ha yok, bu soruyu geçebiliriz. Yani bütün program boyunca senden aldığım vibe aslında enteresan ve ilginç bir hikayen olduğu ama bunun içine girmemek için etrafında dolanıyoruz yani.
<laughs>
Hissediyorum ben senden aslında. Sevdiği tarif etsene sevgini. Nasıl tarif edersin? Ya nedir? Uykunun kaçması mı? Yemeği yememem mi?
O andan keyif almak, o anda, andayken.
Anı yaşamak. Yani an, bence de öyle çünkü mutluluk an hissi değil mi?
Ha, aynen. Kesinlikle an. Hani şu an mutluysan mutluyuz. Hani biz şu an ben seninle keyif alıyorum hani.
Ha evet. Teşekkür ederim, ben de seninle. Öyle örnek vermedin değil mi? Gerçek bir şey. Ha, teşekkür ederim sana.
Yo söyledim. <laughs> Öyle örnek.
Şimdi yoruyoruz seni. Arkadaş bunca yıl geçti hala aklımdadır. Demezsin de böyle bir cümle sabit.
Hı.
Ne saçma bir anıydı. Geldi aklına bir şey galiba.
Ya okula falan gittim şu an. Okulda şeylerimi.
Olabilir. Okul anısı da olabilir.
Yani okula gittiğim kadarıyla çünkü çalışıyordum o zaman da. Okula çok gidemiyordum.
Ha.
Gittiğim zamanlar
Sende afacanlıkları yapanlarla eğlenebilecek bir tip var. Bakıp gülüp.
yani biz bir üç kişiydik zaten okulda.
Devam ediyor musun o kişiyle?
Tabii.
Aa, çok iyiymiş.
Aynen. Üç kişiydik. Vallahi her şeyi yapıyorduk yani hani.
Farklı yerlere gider söyleyeyim yani.
Yani enteresan bir okul hayatım vardı.
Liseden mi üniversiteden mi?
Lise.
Ha.
Bunun cevabını da alamadın değil mi?
Ya ben alıyorum tamam. Çok utanmıştım.
Neydi ne?
Bana takılma. Sen istediğin inandığın şeye cevap ver.
Çok utanmıştım.
Çok utanmıştım.
Ay vardır muhakkak da öyle pat diye şey. Bunu niye önceden sus vermediniz bana bu soruları ben düşüneyim evde?
Soru önceden verilir mi? Nasıl? Olayın doğallığı burada.
Ama şu an bak cevap yok. Ah.
Düşünüp oturabiliriz. Vaktimiz var yani. Çok utanmıştım. Yardımcı olayım mı? <laughs> Yardımcı olabilirim.
Ya, yani utandığım anı nasıl şey yapacaksın?
<laughs> Vallahi yardımcı olayım.
Al bakalım. Hı.
Sete gittin. Sabah kalktın. Sabah çekim var.
Hı.
5'te.
Hı.
Kimse dışarıda sokakta hiç kimse yok. Gittiniz.
Tamam.
İşte karavana gittin, üstünde istiyorsun falan. Sahneye çekilecek. O tarafa bir gidiyorsun. Bütün herkes sana bakıyor ama o bakışlarda bir gariplik var, hissediyorsun. Çünkü sete sabah 5'te çelenk gelmiş.
Benim beklemişler.
Ve bir insan sabah 5'te niye çelenk göndersin diye insanlar dalga geçecek seninle. Sen bu dalgayı hissediyorsun ve utanıyorsun.
Çelenk niye?
İşte garip yani, bir adam biri çelenk göndermiş senin için.
Bana mı gönderdi?
Sana gelmiş.
Ha, aynen.
<laughs> Ya bak şu an bile utandın yani. Öyle bir şey olabilir.
Utandım. Ne olabilir? Şey, seti beklettiğimin farkında değilimdir.
Öyle mi değil mi?
Öyle.
Hı.
Yani farkında değilimdir. Bir çıkarım sete.
Çıktım da hani, o Cemre hoş geldin, hani seni bekliyordum. Aa falan şok olmuştum ve utandım.
Ha, anladım. Bak bak anladım.
Aynen. Evet. Ay, İnsanları beklettim falan diye.
Üzerine üzerine düşündükçe kendimi tanıyamıyorum.
Bir olay için değil de genel olarak çok inatçıyım.
Onu biliyorum canım. Cevap vermiyorsun.
Çok inatçıyım. Ondan diyorum ki ya Cemre sal ya hani biraz dediğim oluyor. O yüzden kendime hani düşündükçe arada aklıma geliyor, niye ya? Niye yapıyorsun kızım bunu dediğim oluyor.
Hemen sonra mı çok sonra mı? Bu mesela olay sonuçlanıyor.
Hemen sonra. Niye böyle bir şey yaptın?
Peki bir sonraki olay içinde şey olmuyor mu bu?
Olmuyor.
Ama en azından bu kadar ya bu düşüncedeysen bence olacak yakında.
İnşallah. Çünkü görüyorum çünkü ya bunun olmaması gerekiyor. Yani niye bunu yapıyorsun diyorum.
Çünkü bu kadar inatçı olanlar aslında inatçılığını değiştirme gibi kafaya gelmezler. Sen de bunu sorguluyorsun. Bence olur.
Tabii ben rahatsızım bu durumdan.
Ha.
İnadımdan, bu kadar bir şeyin peşine düşmekten, düşünmekten. Rahatsızım ben.
O gün o kararı verseydik bugün ne olurdu acaba?
O gün ben ilk işimi kabul etmeseydim bugün burada oturmazdım.
Güzel. Vay.
Çok iyi cevap.
Vay. Çok fena reddedilmiştim.
Reddedilmek değil de iş olmayınca hani aynen
Reddedilmiş oluyorsun. Nasıl bir işti?
bana iyi gelecek bir işti. Olmadı. Hiç sıkıntı.
İyi bir rol müydü yani?
İyi bir işti. İyi bir sinema filmiydi. Olmadı. Yani yardım destek olacak işte bana hani şu anki Cemre'ye. Onsuz da başardığımı düşünüyorum. O yüzden no problem.
Parayla elde edemeyeceğim bir duyguydu.
Doğum günlerim kutlanınca çok mutlu oluyorum.
Hadi ya. Ne zaman doğum günün?
Evet.
Bugün falan diyorum.
5 Şubat. <laughs> Bugün 5 Şubat.
<laughs>
Yani genel olarak insanların doğum günü kutlaması hani iyi dilekler olması.
Şimdiden alarmları açın arkadaşlar. 5 Şubat.
Aynen. O beni mutlu ediyor hani.
Kutlanır mı? Şey yapar mısın? Kutlar mısın doğum gününü?
Hayır kutlamam.
Ama o hatırlama ha.
Yani o güzel zaten. Hani ben zaten bir şey yapmıyorum.
Ama insan.
Hani bana bir küçük bir pasta getirip bir pop kekin üstüne mum şey yapmaları falan gayet benim için efsane bir durum. Hani bunu parayla yaptıramazsın. Yani mekan tutup kapatıp arkadaşlarımı çağırsam aynı tadı vermez. Beklemiyorsun.
Gerçekten böyle mi? Böyle mi yaşıyorsun? Küçük şeylerle mutlu olmanın şeyi budur aslında baktın.
Tabii canım. Hiç abartı, büyük şey hiçbir şey sevmem öyle hani. Biz bize daha samimi, gerçek.
Yan etki hepsi hep böyle mi devam edecek sence zihnin?
Umarım böyle devam eder. Böyle devam etmediği zaman mutsuz olmaya başlarım. Ben olmamaya başlarım.
Bu yetiştirme tarzıyla ilgili bir şey mi sende? Yoksa
Yetiştirme, benim kendimi yetiştirme Büyümem.
Ama şu olur ya, hepimiz için de geçerli. Neticede hiçbirimiz bugün doğmadık. Yani bugünü yaşayarak doğmadık, dünyaya gelmedik.
Evet.
İmkanlar zaman içinde şekillendi. Senin de şu anki durumun, sosyal medya kitlenden tut, oyunculuğundan tut, proje falan. İçine girdiğin dünyanın gözünü büyülemesi konusu sadece yetiştirilmenin güzel olduğunda mı kaynaklı? Sende o mu?
Bende de yani insan içinde olan bir şey bu.
Ha, içinde olan bir şey.
Kesinlikle öyle. Hani annen, baban, ailen sana ne kadar bunu aşılayabilir. Yani onlar bir der, iki der. Ama sen sonunda hayır benim bildiğim bu deyip nasıl bildiğini okuyorsun. Benim için de şey hani ben öyle hissetmiyorum. Benim içimden o gelmiyor. Hani nasıl söyleyeyim?
Ne mutlu ediyor seni işine dair?
İşime dair.
Ha, ne mutlu ediyor?
Şu an oyuncu olmaktaki motivasyonum ne hani?
Aa, daha tatlı sordun aynen.
<laughs> Zorlaştırdım mı sanki?
Artık konuk soruları çok güzel sormaya başladı.
<laughs> Kendi kendime zorlaştırdım. Motivasyonum ne? Bir şey yapıyorum ve bu yaptığım şey takdir görüyor.
Görüyor.
Yani normalde okuldayken hocalarım takdir ederdi, annem babam takdir eder. Ben resim öğretmenliği okuyorum. Hani çok iyi resim çizerim. Resim bölümü okuyordum. Ve yaptığım bir resmi, bir tabloyu anneme gösterdim. Wow, hani bayılıyoruz, ediyoruz falan filan. Bu daha geniş çaplı bir şeymiş. Hani oyunculuk tüm ülke hani dünyada hani kimse kitlen hani herkese hitap ediyor. Yani görebiliyor seni ve onların seni takdir etmesi çok güzel. Hani insana dokunabilmek, hani Cemre abla saçlarının çok güzel nasıl yapıyorsun diye sorular almak bile benim için kıyamam falan hani teşekkür yani güzel bir şey.
Nasıl resimler yapıyorsun bu arada? Yani resim yaparken ki o çizme kriterin ne? O ilham ne? Ne çiziyorsun?
İşte okuldayken zaten akademik çizim yapıyoruz. Şu anda öyle kara kalem, hani eskiz defterime bir şeyler karalıyorum yani öyle bir vaktim yok oturup bir tablo yapabilecek ama yağlı boya severim.
Anlamadığımız şeylerdir muhtemelen.
Yaptım yağlı boya, sulu boya yaparım.
Ay, güzel oluyor mu?
Öyle
Paylaşıyor musun?
oluyor. Çok nadir arada.
Neden?
Çok nadir çiziyorum.
Oynayarak anlatmak mı sence, çizerek anlatmak mı? İnsana bir şeyi.
Oynayarak kendi oyunun olmadığı sürece sen kalıplaşmış bir şey oynuyorsun zaten. Ne anlatabilirsin ki Cemre olarak? O yüzden çizim olarak ben bir şeyler anlatabilirim.
Çizerek. Mantıklı. Soruya geldik.
Gel.
Bu final sorusu.
Ha, hadi. Ay çok bitti.
Hiç senin dışı beni yakar diyor konuğumuz şimdi.
<laughs>
Merak ediyorum finalde ne diyeceğini.
Hmm, hmm.
Hazır mısın?
Tamam hadi hazırım.
Sorayım mı?
Sor.
Dilediğin bir soruyu, dilediğin kişiye 83 milyonun izlediği bir programda sorma imkanı verildi. Bu kim olurdu ve ne sorardın? Soruyu şöyle genişletebilirim.
Hmm.
Tanıdığın insan olmak zorunda değil. Dünyadan herhangi bir insan olabilir.
Danışmak istediğin, ona bir şey de...
Ona sormak istediğim
Evet olabilir. Birinin projesinde yer almak istersindir veya birinin izlediğin bir senaristin işte onu yazmadaki ilhamını sormak isteyebilirsin. Bilmiyorum yani, sesli düşünüyorum şu an.
şey olur mu? Ya bir şaire, abi nasıl yazdın bunu ya?
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Hani
Hepsi olur.
yani Cemal Süreyya'ya bunu sormak isterim. Hani bu nasıl ya? Hani Nazım Hikmet.
Nasıl çıktı?
Evet. Şeyleri de düşünüyorum. Şu an aklıma gelmeyen şarkı sözleri, hani eski şarkılardan, hani plak kayıtlarından falan, ne güzel yazmış hani nasıl yazıyorsunuz diye hani dinlerken öyle hissettim ama onları sorardım hani.
Direkt muhatabına cevap.
Bir şarkıcıya, bir yazar, şaire. Abi nasıl yazıyorsunuz bunları demek isterdim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki gelmişsin. İnşallah nice projelerin olur. O projelerde de başarılı başarılı dönemlerini hep birlikte burada paylaşma imkanımız olur.
İnşallah. Teşekkür ederim. Evet, inşallah. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman
Arkadaşlar bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
görüşürüz. <laughs>